Bizim için tabii gerçekten ayrı bir hüzün sebebi.
Türkiye'nin Suriye'ye tavır alması için baskı yapan Amerika Birleşik Devletleri şimdi aynı planı İran'la ilgili devreye koydu. Ankara'ya füze kalkanının Malatya'da kurulmasını kabul ettiren Obama yönetimi bununla yetinmedi. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin İran konusunda daha fazla adım atmasını istiyor. Türkiye'nin de İran karşıtı ittifakta yer alması için Beyaz Saray Ankara'ya özel bir diplomat ekibi gönderdi. Ankara'ya gelen Amerika Birleşik Devletleri heyeti, İran'ın Suudi Arabistan'ın Washington Büyükelçisini öldürmek için suikast planı yaptığı iddialarına ilişkin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na briefing verdi. Briefing sırasında Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın da Davutoğlu'yla telefonda İran konusunu görüştüğü bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, Türk tarafı bir briefing ekibi talep etmişti. Bu nedenle telefon görüşmesi sırasında briefing ekibimiz de Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun ofisindeydi diye konuştu. Diplomatik kaynaklara göre Clinton Davutoğlu'na Suudi Büyükelçiye suikast iddiaları ile ilgili bilgi verdi.
The October 1st meeting in Geneva.
Amerikan Dışişleri Bakanı Clinton önceki gün yapmış olduğu açıklamada İran Türkiye'ye saldırıyordu çünkü Türkiye füze saldırılarına karşı NATO'nun koruması için NATO radarını topraklarında konuşlandırmada bizimle anlaştı açıklamasında bulunmuştu. Tüm bu açıklamaların Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk halkını İran'a karşı doldurma hesapları olduğu öne sürülüyor. Terörist Murat Karayılan'ın da İran tarafından yakalandıktan sonra serbest bırakıldığı iddiası günlerdir kamuoyunu meşgul ediyor. Konuyla ilgili Yeni Mesaj gazetesi yazarı Murat Çabaz köşesinde şu dikkat çekici değerlendirmeyi yaptı. Acaba bu da bir Amerika Birleşik Devletleri operasyonu mu? Neticede İran'ın PKK'ları köşeye sıkıştırması Türk milletinin yüreğine su serpti. Türk milletinde oluşan olumlu İran imajı, İran-Türkiye çatışmasını arzulayanları ve bu projede gönüllü görev alanları rahatsız mı etti? Doğru ya, füze kalkanı ya da farklı bir bahaneyle yarın Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in çıkarları için İran'la kapışma durumu gündeme gelirse, İran'a sempati duyan bir milletin evlatlarını nasıl ona karşı savaştıracaksınız? Önce aslı astarı olmayan bir takım iddialarla millet ikna edilecek ki proje sahipleri projelerini uygulayabilsin.